Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılı, ikinci dönem sınavı, birinci oturum, beş yüz otuz iki Seçmeli Peygamberimizin Hayatı iki. Soru bir. Allah Celle Celaluhu'nun gönderdiği vahiyleri, emir ve yasakları insanlara duyurmak, söz, tutum ve davranışlarıyla açıklamak demektir. Tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Risalet, B. Asabiyet, C. Tevhid, D. Fetret. Doğru cevap A. Risalet. Soru iki. İlk vahiy geldiğinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kırk yaşındaydı. Allah Celle Celaluhu altı yüz on yılı Ramazan ayı Kadir Gecesi'nde Cebrail aracılığıyla buyruklarını bildirdi. Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında Alak suresinin ilk ayetleri nazil oldu. Böylece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik görevi başlamış oldu. Bu metinde ilk vahiy ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına yer verilmemiştir? A. Nerede gelmiştir? B. Ne zaman gelmiştir? C. Ayetlerinin konusu nedir? D. Nasıl bildirilmiştir? Doğru cevap C. Ayetlerinin konusu nedir? Soru üç. Bismillahirrahmanirrahim. Ey bürünüp sarınan Resulüm, kalk ve insanları uyar, Rabbini yücelt, elbiselerini temiz tut, kötü şeyleri terke devam et. Sadakallahul azim. Müddessir suresi birden beşe kadar olan ayetler. Bu ayetlerden aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? A. İslam'ın son din olduğuna, B. Tebliğin gizli yapılması gerektiğine, C. Kur'an-ı Kerim'in mucize bir kitap olduğuna, D. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ile görevlendirildiğine. Doğru cevap D. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ile görevlendirildiğine. Soru dört. Aşağıdaki ayetlerin hangisi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ metodu ile ilgilidir? A. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O Celle Celaluhu insanı bir aşılanmış yumurtadan yarattı. Oku, senin Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Sadakallahul azim. Alak suresi birden üçe kadar olan ayetler. B. Bismillahirrahmanirrahim. Sen onlara sırf Allah Celle Celaluhu'nun lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı kalpli olsaydın hiç şüphesiz etrafından dağılır giderlerdi. Sadakallahul azim. Ali İmran suresi yüz elli dokuzuncu Ayet. C. Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışındaki günahları dilediği kimseler için bağışlar. Sadakallahul azim. Nisa suresi yüz on altıncı ayet. D. Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun Allah Celle Celaluhu'nun Resulünde sizin için Allah Celle Celaluhu'ya ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah Celle Celaluhu'yu çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Sadakallahul azim. Ahzab suresi yirmi birinci ayet. Doğru cevap B. Bismillahirrahmanirrahim. Sen onlara sırf Allah Celle Celaluhu'nun lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı kalpli olsaydın hiç şüphesiz etrafından dağılır giderlerdi. Sadakallahul azim. Ali İmran suresi yüz elli dokuzuncu ayet. Soru beş. Aşağıdaki bilgilerden hangisi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ile ilgili değildir? A. Medine'ye hicrette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında yer almıştır. B. İslam'ı kabul eden ilk dört Müslümandan biridir. C. Dürüst ve zengin bir tüccardır. D. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcasıdır. Doğru cevap D. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcasıdır. Soru altı. Mekkeli müşriklerin eziyetlerine maruz kalan ve İslam'ın ilk şehidi olarak tarihe geçen sahabe aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazreti Ümmü Seleme, B. Hazreti Halime, C. Hazreti Sümeyye, D. Hazreti Fatıma. Doğru cevap C. Hazreti Sümeyye. Soru yedi. Allah Celle Celaluhu çektiğiniz sıkıntılardan kurtulmanız için bir yol gösterinceye kadar Habeşistan'a göç etseniz iyi olur. Zira orada yanındakilerden hiçbirine zulüm yapılmayan bir hükümdar vardır. Bu hadiste adaletinden söz edilen hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? A. Necaşi Ashame, B. Hüsrev Perviz, C. Heraklios, D. Mukavkıs. Doğru cevap A. Necaşi Ashame. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Habeşistan'a hicretin sonuçlarından biri değildir? A. Vahyin tüm dünyaya yayılmasında çıkış yolu olması. B. İslam'ın farklı coğrafyalara yayılmasına öncülük etmesi. C. Müslümanların dinlerini özgürce yaşayabilecekleri bir ortama kavuşması. D. İlk vahiyden sonra vahyin bir müddet kesintiye uğraması. Doğru cevap D. İlk vahiyden sonra vahyin bir müddet kesintiye uğraması.
Soru dokuz. bir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Hilfül Fudul'de aktif rol alması. iki. İslam'ın Mekke'de hızla yayılmaya başlaması. üç. Hazreti Hamza radıyallahu anh ve Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Müslüman olması. dört. Muhacir ile Ensar arasında kardeşliğin gerçekleşmesi. Numaralanmış bilgilerden hangisi müşriklerin Müslümanlara boykot uygulamasının sebeplerindendir? A bir ve üç, B bir ve dört, C iki ve üç, D iki ve dört. Doğru cevap C iki ve üç. Soru on. Taif yolculuğunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme eşlik eden sahabe aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazreti Ali, B. Hazreti Ebu Bekir, C. Hazreti Bilal-i Habeşi, D. Hazreti Zeyd bin Harise. Doğru cevap D. Hazreti Zeyd bin Harise. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Miraç'ta verilen müjdelerden biridir? A. Allah Celle Celaluhu'ya şirk koşmayanların cennete gireceği. B. Kendisine Kevser gibi bir nimetin verildiği. C. Mekke'nin Müslümanlar tarafından fethedileceği. D. Kıblenin Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a çevrilmesi. Doğru cevap A. Allah Celle Celaluhu'ya şirk koşmayanların cennete gireceği. Soru on iki. Aşağıdakilerden hangisi Medine'ye hicret etme sebeplerinden biri değildir? A. Akabe biatları ve Medinelilerin davet etmesi. B. İsra ve Miraç olayının gerçekleşmesi. C. Müslümanlara yapılan baskı ve zulümlerin artması. D. Mekke'de İslam'ı tebliğ etme ortamının kalmaması. Doğru cevap B. İsra ve Miraç olaylarının gerçekleşmesi. Soru on üç. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'de temeli takva üzere kurulan mescit olarak nitelendirilmektedir? A. Mescid-i Kuba, B. Mescid-i Aksa, C. Mescid-i Haram, D. Mescid-i Kıbleteyn. Doğru cevap A. Mescid-i Kuba. Soru on dört. Mescid-i Nebi'nin inşası sürecinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi evinde misafir eden sahabe aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazreti Kab bin Malik, B. Hazreti Ebu Hüreyre, C. Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari, D. Hazreti Esad bin Zürare. Doğru cevap C. Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari.
Soru on beş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin İslam'ı anlatması için Yemen'e gönderdiği sahabe aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazreti Talha bin Ubeydullah, B. Hazreti Zübeyir bin Avvam, C. Hazreti Said bin Zeyd, D. Hazreti Muaz bin Cebel. Doğru cevap D. Hazreti Muaz bin Cebel. Soru on altı. Hicret sonrasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin muhacirler ile ensarı birbiriyle kardeş ilan etmesi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilmektedir? A. Musahip, B. Muahhad, C. Sahabe, D. Sadakat. Doğru cevap B. Muahhad. Soru on yedi. Müslümanlarla Yahudiler barış içinde yaşayacak, dışarıdan bir saldırı olursa Medine birlikte savunulacak, Müslümanlarla Yahudiler arasında bir anlaşmazlık çıkarsa Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakem kabul edilecek. Bu kararlar aşağıdaki antlaşmaların hangisinde alınmıştır? A. Rıdvan Biatı, B. Kardeşlik Antlaşması, C. Medine Sözleşmesi, D. Hudeybiye Antlaşması. Doğru cevap C. Medine Sözleşmesi. Soru on sekiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın ticari hükümlerini göstermek, alışverişin adab ve kurallarını öğretmek, ekonomik bağımsızlığı temin etmek için Müslümanlara ait bir pazar yerinin olması gerektiğine karar verdi. Sahabelere Mescid-i Nebi'nin batısında bir pazar yeri gösterdi. Sınırlarını kendisi belirledi. Pazarı da bizzat kendisi denetledi. Ticarette kandırma, hile ve sahtekarlık gibi cahiliyeden kalma kötü alışkanlıkları yasaklayarak güven ortamını oluşturdu. Bu metinden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Hak ve adalete önem verdiğine, B. Aldığı kararları ciddiyetle uyguladığına, C. Sosyal hayatta etkili bir insan olduğuna, D. Gayrimüslimlerle ticari antlaşmalar yaptığına. Doğru cevap D. Gayrimüslimlerle ticari antlaşmalar yaptığına. Soru on dokuz. Vatandaşlık antlaşmasını bozan ilk Yahudi kabilesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kaynuka oğulları, B. Kurayza oğulları, C. Nadir oğulları, D. Hazreç kabilesi. Doğru cevap A. Kaynuka oğulları.
Soru yirmi. Bismillahirrahmanirrahim. İnsanlardan inanmadıkları halde Allah Celle Celaluhu'ya ve ahiret gününe inandık diyenler de vardır. Bunlar Allah Celle Celaluhu'yu ve inananları aldatmaya çalışırlar. Oysa sadece kendilerini aldatırlar da farkında değillerdir. Sadakallahul azim. Bakara suresi sekizinci ve dokuzuncu ayetler. Bu ayetlerde aşağıdaki inanç gruplarından hangisine değinilmektedir? A. Müminler, B. Münafıklar, C. Müşrikler, D. Kafirler. Doğru cevap B. Münafıklar. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.